Sanki görünmez bir parmak uçtan tutup sayfaları nazikçe itiyordu. Sonunda durdu, boş bir sayfada. Ama boş sayfanın ortasında çok hafif, neredeyse görünmeyecek kadar soluk bir iz belirdi. Sonra bir hikayenin bitmediğini, hatta daha yeni başladığını anlatan o tek kelime, yavaşça parmaklarını sayfanın üzerinde gezdirdin. Sanki defter sana gelecekte yazacağın satırları şimdiden hissettirmeye çalışıyordu. Derin bir nefes aldın. Bu defter sadece bir eşya değildi. Bu defter senin zaman çizginin iki ucunu birbirine bağlıyordu ve hikayenin devamını artık senin bulman gerekiyordu. Zarfın içinden çıkan o son cümle, notu yazan sendin. Ama henüz değil. Aklında dönüp dolaşmaya devam ederken defterin açık duran sayfasındaki sonra kelimesi seni içine doğru çekiyordu. Sanki o boş sayfa yazılacak bir hikayeyi değil, hatırlanacak bir anıyı bekliyordu. Defteri kapatıp kutudaki eşyaları karıştırmaya devam ettin. Eski bir düdük, kırılmış bir pusula, çocukluğunda kullandığın küçük bir fener, hepsi geçmişin kırıntılarıydı. Fakat kutunun en altında, neredeyse fark edilmeyecek kadar ince, koyu mavi bir kumaş parçası vardı. Eline aldığında hafif bir lavanta kokusu yükseldi. Bu koku bir yerlerden tanıdıktı. Fakat nereden? Kumaşı ışığa tuttuğunda üzerindeki soluk dikiş izleri belirginleşti. Bir şeyler yazıyordu sanki. Ama o kadar silikti ki seçemiyordun. O anda odanın kapısından hafif bir esinti geçti. Pencere kapalıydı. Kapı kapalıydı. Ama defter kendi kendine açılmaya başladı. Yavaş, sakin, adeta nefes alır gibi bir hareketle. Sayfalar çevrildi, çevrildi. Sonunda durdu. Hiç dikkat etmediğin, daha önce tamamen boş sandığın bir sayfada belirmiş ince bir çizim vardı. Küçük bir ev, yanında tek bir ağaç ve ağacın dibinde bir taş. Çizimin altında sadece iki kelime yazıyordu. Oraya bak. Kalbin hızlandı ama bunun bir korku değil, bir çağrı olduğunu hissettin.